Sanırım nalları dikti.
Saçmalama geri zekalı.
Ah, ne zamandır baygınım.
Ne bileyim lan, senin başında saat mi tutuyorum?
Senden nefret ediyorum.
Edecek çokça vaktin var.
Cidden çaldın mı?
Ne sandın yaprağım?
Ah, her neyse ver şunu.
Sizleri biliyorum. Sizlerden çok bahsettiler.
Bekle bir saniye ya, o koca göt sana kristali mi verdi?
Bana verdiğini nereden biliyorsun?
Aa, o bana söyledi ya.
Bakın, ben normal bir varlık değilim. Siz de az çok bunu biliyorsunuz. Bunu yapan şey her neyse, o daha dengesiz bir yani.
Bekle bekle. Benim ilgimi çeken başka bir soru var. Bütün bu diyar bir patlama ile mi meydana geldi yoksa...
Hayır. Zamanında beş büyük ilahi varlık vardı. Bu ilahilerden biri her şeyi yok etmek istedi ve bir savaş çıkardı. Bu savaşta bütün evrenleri yok etti. Aralarından bir ilahi tekrardan bir evren yarattı ve hayat verdi. Bu hayat verdiği beş kristal birleşti ve Işıklar Diyarı oluştu. Bütün her şeyi yapan o ilahi yaşıyor mu? Çok da bilmiyorum açıkçası. Bakın, ben fazla dışarıda kalamam. O yüzden acil durumlarda beni çağırın.
Hanımlar...
Neredeyiz biz böyle?
Merhaba sevgili dostlarım. İlk aşamanıza hoş geldiniz. Bu aşamada <coughs> buranın diktatörünü öldürmeniz gerekiyor. Ve tahmin edersiniz buradaki halk açlıktan ve zehirden ölüyor. Ama siz halledersiniz zaten. Ve bu arada sakın melezlere bulaşmayın. Her neyse başarılar.
Onu nasıl öldüreceğiz?
İsterseniz beni kullanın. Bir hedefe enerji patlatabilme gücüm var.
Oo, bu hoşuma gitti.
Artık gitmemiz gerek. Burası tehlikeli.
Bence de.
Aha, bir dükkan. Hey, selam o. Agalarla kaybolduk ve bizim şehre gitmemiz lazım ya. Yani bir pusula, harita, bir şeyler ateşlersen iyi olur aşkım. Onu öldürmene gerek yoktu. Tatlı dille anlaşıyordum be. Başka kimleri öldürmeyi düşünüyorsun?
Gördüğün üzere bunu yapanları. Şehre geldik ama asıl soru başkan nerede?
Yukarıdaki kule olmalı.
Umarım bu halk sevecendir.
Niye herkes boka bakar gibi bize bakıyor? Bu işte bir bokluk var ama.
Merhabalar. Ben Komutan Fields ve sizi tutukluyorum.
Ayol komutan hanım, benim burada tutulma sebebim ananızla ilişki yaşamam mı?
Hay senin kafanız.
<laughs>
Kes sesini!
Bu saçmalığa fazla katlandık. Kristali verin ya da ben alayım.
Kristale dönüş!
Umarım teslim olmuyorsundur.
<laughs>
Patla!
Hassiktir. Benim bir hayatım olacaktı.
Bizi kurtar! Aa!
Alara! Hayır, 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 hayır.
Alara!
Siktir. Doktor, melezleri salmanın vakti geldi.
Hmm.